Bir ümmet, bir kuşak daha doğrusu, tarihi tecrübesini kaybettiği zaman yabancılaşmaya, savrulmaya mahkum olur. Tarihi tecrübeyle irtibat devamlılığı sağlar, zihni devamlılığı sağlar, kimliğin devamlılığını sağlar, tahkimini sağlar. Dolayısıyla böyle bir avantaj içerisinde, böyle bir avantajla birlikte hareket etme imkanına sahip olan kuşaklar, kadrolar, hareketler tarih içerisine aktif bir özne olarak katılabilirler. Öbürlerinin bu imkanı yoktur. Öbürleri dönüşmeye, dönüşüme, değişime maruz kalmak durumundadırlar. Bundan kurtulmaları çok zor. Şimdi geldiğimiz nokta bakıyoruz. Ehl-i sünnet vel cemaat itikadı dışında bütün bid'at akımların kendilerine mahsus müesseseleri var, kadroları var, tecrübeleri var. Hatta önemlice bir kesiminin arkasında devlet güçleri, devlet bütçeleri, dev organizasyonlar var. Artık sokaktaki insana ehl-i sünnet vel cemaat dediğinizde yüzünde bir ironi oluşuyor. Tarihin bir kesitinde oluşmuş, orada donmuş kalmış bir şeyden bahsediyoruz sanki. Hiç unutmuyorum. İzmir İlahiyat'tan bir öğretim üyesi arkadaşım bundan birkaç sene evvel telefon etti bana. Sesinde böyle bir inkisar var. Dedim hayırdır, bir şey mi oldu? Ben acaba bir yakınını mı kaybetti filan diye ilk anda aklıma geldi. Hocam dedi, bizim burada bir sempozyum oldu. Ben de dinleyici olarak katıldım. Konuşmacıların tamamı ehl-i sünnet tabirini, terimini dalga geçerek andılar. Kim diline aldıysa bu kavramı bir biçimde dalga geçti. Canım sıkıldı. Kalktım. Programın yarısında çıktım, fakülteye geldim. Çok iyi bildiğim iki tane profesör salonda konuşuyorlar ayaküstü koridorda. Demek ki o şey yüzüme yansımış, moral bozukluğu yüzüme yansımış ki dediler hayrola ya, neyin var? Ya dedim işte falan yerdeki konferans sempozyumdan geliyorum. Ehl-i sünnetle böyle çok alay edercesine konuşmalar oldu, canım sıkıldı. Ben öyle deyince ikisi birden kahkaha attı. Ya sen daha orada mısın dediler. Ehl-i sünnet diye bir şey mi kaldı kardeşim, aklını başına al. <laughs> Son darbeyi de onlar vurdu. Odama geldim, ya ne yapayım ne edeyim, aklıma sen geldin, seni aradım. <laughs> Durum budur.
Şimdi arkadaşlar gerçekten durum budur. Biz kendi çevremiz içerisinde kaldığımız sürece evet bundan belki çok fazla haberdar olmuyoruz, çok fazla etkilenmiyoruz ama akademiyaya çıktığınızda, medyaya çıktığınızda, sokağa indiğinizde durum pek böyle değil. Bu ümmete 1300 yıl boyunca ana karakterini vermiş, ana istikametini vermiş, ümmeti istikamet üzere tutmuş olan çizgi bugün maalesef ironiyle anılıyor, dalga geçilerek, alay edilerek söz konusu ediliyor. Böyle bir durumdayız. Niye böyleyiz peki? Burada hırsızın hiç suçu yok mu? Hırsızın da suçu var. Yani biz bu akideyi temsil konumunda olan insanlar, bu akidenin bugüne dair söylemesi gereken şeyler olduğunu çoğu zaman ihmal ediyoruz. Ehl-i sünnet vel cemaat akidesi kelamı dendiğinde, usulü din dendiğinde biz genellikle herhangi bir akide metninin okunmasını, tahsilini, tedrisini anlıyoruz. Mesele bu değil. Mesele bu akide metninin muhtevasının bugünün bir takım meydan okumalarına, bugün ortaya çıkmış bir takım fikriyata, iddialara karşı ne söylediğini bilmek, bu metni bugüne güncelleyerek aktarmak. Mesele budur. Bu usulü din meselesi arkadaşlar aslında biz farkında mıyız değil miyiz? Ben çok bilmiyorum ama usulü din meselesi bu ümmetin bugün en temel meselesidir. Yani sadece birileri kaderi inkar ediyor, birileri kabir azabının nüzulü İsa Aleyhisselam. Mesele bu değil. Bunun delillerini koyarsınız karşısına. Kur'an'dan, sünnetten, akli, nakli delillerini koyarsınız, ispat edersiniz. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Mesele bu değil. Mesele bu usulü din sistemini bugünün gelişmeleri, bugünün iddiaları, bugünün tehditleri karşısında update edebilmek, güncelleyebilmek ve bugünün insanına bunu bir düşünce sistemi olarak, bir tefekkür sistemi olarak ortaya koyabilmek. Diyelim ki İmam Fahreddin Razi'nin El Matalibül Aliye diye bir eseri var. 9-10 cilt. Bu büyük imam bu eserde ne demiş, ne yazmış, neyle ilgilenmiş, neyi müdafaa etmiş, nasıl bir sistem ortaya koymuş? Yapılması gereken budur. Ondan önce İmam Gazali bunu yaptı. Ondan önce İmam-ül Harameyn bunu yaptı. Ondan önce İbn Furek bunu yaptı. Ondan önce İmam Gazali, İmam Eş'ari bunu yaptı. İmam Maturidi bunu yaptı. Bu sistemi ortaya koyabilmektir mesela.